Merhaba arkadaşlar, ben Minecraft oyuncular. Minecraft bir Hunger Games 8. bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Hunger Games oynuyoruz. Şunu alalım. VIP olarak başladık oyun arkadaşlar. Birisiyle takım oldum ama nerede şu an? Kaçıyor şurada Ecenos. Beni takip edecek. Şuraya doğru kaçalım. İlk kill'i biz alacağız muhtemelen. Gel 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 gel. Bir kere daha vursam ölecek. Tamamdır, ilk kill'i biz aldık. Şuraya gidelim. Şu adamı da öldürelim. Gel sen gel. Şu adamı da öldürürsek çok iyi olabilir. Sen chest'e baksana. Koşalım. İnşallah ölmez o takımımız. Nerede? Geliyor o Ece. Bir kere vursam galiba ölecek. Öldürelim şunu. Ya kaçma, gel ya, öleceksin. Öldüreceğim, bana vurdu. Elimle öldüreceğim. Tamamdır. O adamı da kaçırdık. <clears throat> Bana vurdu diye öldürdüm de bu satmak istemiş de olabilir. Ama ben öldürdüm. Buraya deyince canımız gitmiyor, iyi. Şu adamı öldürelim. Adamları yani öldürelim.
Gel sen buraya. Vursam ölecek. Gel buraya. Kaçmana gerek yok, zaten öleceksin. Diğer adamı da öyle dedim ama. Vuramadım. Birden heyecanlandım. Gel ya buraya, ben videodayım. Pastasını yedim. Gelsin buraya. Gel. Chestler yanından sen chest'e bakarken seni öldürürüm ben. Ya ortadan da fazla uzaklaşmak istemiyorum ama. Gel ya buraya, beni uğraştırma. Benim acilen bir yemek bulmam lazım. Kaçtı. Ben hemen chest'ten bir yemek bulalım. Tamamdır. O harika şeyler çıktı. Ah! Ödüm koptu lan. Bu nasıl vuruyor lan? Heh, tamamdır. Çok fena korktum. Of, çok fenayım şu an. Şunu yiyeyim. Bir de şunu yiyeyim. Eğileceğim. Şu adam beni görmesin diye. Öldürebilirim. Gel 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 gel. Heh, tamam. Hallettik. Uf, şu an çok korkuyorum. Şuraya eşyaları koyalım, gereksizleri.
Önemsiz. Bunu da koyalım. Tamam, benimki tamamdır. Şimdi bütün chestleri tek tek bakalım. Şunu giyeceğim. Ay, şunu şuraya, şunu şuraya, şunu da şuraya alalım. Kaç kişi kalmış? 3 kişi kalmış. Şunu alalım ve şunu alalım. Tamamdır. <clears throat> Tamam. Tamam, biz böyleyiz. Şurada ekmek var, alalım ekmeği. Ben bir tane daha balta alacağım bulabilirsem. Ben buldum. Pastam gitti ama benim. Pasta neredeydi? Deathmatch başlıyor. Bunu öldürdüm. Gel gel gel. Tamam. Bunu da öldürdük. Aa, evet kazandık. GG yazalım. Ve izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi günler. Bay bay.